Hiç komşusuna ders vermeyi takıntı haline getirip kendi sonunu hazırlayan birine rastladınız mı? Biz yaşadık. altı ay boyunca komşumuz Leyla Hanım barbeküden kolsuz elbiseye, her şeye taktı. İki çocuk babası olarak asılsız şikayetlerle kapımıza gelen üniformalı ekipleri gördükçe çocuklarımın korkması beni kahrediyordu. Leyla Hanım her seferinde pencereden o zehirli zafer gülümsemesiyle bizi izlerdi. Sonunda bardağı taşıran damla, köpeğimizin postacıyı iki kez havlaması. O gün kapıma gelen memurun kronik yorgunluğu her şeyi anlattı. Ahmet Bey, bu sene otuz beş şikayet, kanıt olmadan bir yere varamayız. Kanıt, işte kilit nokta buydu. Hemen sesli güvenlik kamerası kurdum. Ertesi akşam çocuklar kendi garaj yolumuza tebeşirle seksek çizerken Leyla Hanım polisi aradı. Kamu malını grafitiyle tahrip ediyorlar. Kamera her şeyi kaydetmişti. Gelen memura kaydı izlettim. Olay basit bir çarpıtmaydı. Devam ettim. İki hafta içinde beni çim biçerken şüpheli davranıştan şikayet etmesi, evin içi sessizken yüksek sesli müzik iddiaları dahil tüm taciz kayıtlarını derledim. Final bir kargo şoförü olayında geldi. Şoför paket bırakırken bile şüpheli, mahalle sakinlerini tehdit ediyor diye bağırarak polisi aradı. Hepsi kayıttaydı. Memurlar kaydı izledi. Leyla Hanım'a döndüler ve hanımefendi tekrarlanan asılsız ihbar ve tacizden dolayı soruşturma altındasınız dediler. İtirazları susma hakkınıza sahipsiniz uyarısıyla kesildi. Sonuç, Leyla Hanım asılsız çağrı ve tacizden suçlu bulundu. Denetimli serbestlik, kamu hizmeti ve yüklü para cezası aldı. En şaşırtıcı detay bu mahalle terörü sadece bize değil, üç yılda iki yüzden fazla asılsız çağrıyla herkese yapılmış. Artık çocuklarımız huzur içinde uyuyor. Adalet tebeşir tozuyla yazılmış oldu.